Arkadaşlar selamlar. Hepiniz yeni bir C++ dersine daha hoş geldiniz. Bu dersten önce for döngülerini işlemiştik ve if koşullarını işlemiştik. Şimdi bu derste sizlerle birlikte bunları iç içe nasıl kullanırız biraz onlardan bahsedip onlarla alakalı bir örnek yapmak istiyorum. Öncelikle bir senaryo oluşturalım. Projemizle alakalı. Ya projemizin içeriği şu olabilir. Mesela bir kullanıcıdan bir sayı değeri alalım. Mesela atıyorum 30'a kadar olan bir sayı değeri aldık ve bu sayının içindeki tek ve çift sayıları birbirinden ayırarak ayrı şekilde yazdıralım. Bunu nasıl yapacağız? Öncelikle değişken tanımlayarak başlayalım. Int sayı dedim. Bu benim integer değişkenim. Cout'la kullanıcıdan bir sayı alacağım. Onun için bir mesaj iletmem gerekiyor. Bir sayı girin dedim. Şöyle boşluklu yapalım. Daha sonrasında cin ile sayımı alayım kullanıcıdan. Daha sonrasında bunları iki farklı sütun olarak ayıracağım için sütun başlıkları eklemem gerekiyor. Bunları da şu şekilde ekleyebilirim. Cout dedim. Çift tırnağımı açıyorum ve şu şekilde işte çizgilerle bir ayrım olarak şeyi ayarlayalım. Oha pardon, ondan önce de şu şey başlığı yazmamız gerekiyor. Onu da şuraya yazabiliriz. Cout dedim. Çift sayılar. Şimdi burada size göstermek istediğim bir şey daha var. Hatırlarsanız önceki derslerimizde ters slash n'i öğrenmiştik. Bu bizim bir alt satıra geçmemizi sağlıyordu. Şimdi ise ters slash t komutunu göstereyim. Size şurada gördüğünüz ters slash t bu iki metin arasında bir tablık, yani taba bir bastığınızda attığı boşluk kadar bir boşluk bırakıyor. Daha sonrasında buraya tek sayılar diyorum ve bu iki kelime aslında bir tablık boşluk olarak birbirinden ayırmış oluyorum. Endline dedim. Şuraya da endline'ımı ekleyeyim. Tamam, buraya kadar hazır. Şimdi döngülerimizi ve koşulumuzu yazalım. Öncelikle for döngüsüyle bir int i değişkeni oluşturuyorum. Çok pardon. Ha, int i eşittir 1'den başlatacağım. Sıfırı dahil etmek istemiyorum. I küçük eşittir sayı ve i artı artı i'yi de 1 arttıralım her seferinde.
Daha sonra şu şekilde for döngümü oluşturdum. Şimdi ise koşulu sağlamam gerekiyor. Peki koşulu nasıl sağlayacağım? Ben hangi sayıların birbirine ayrılmasını istiyorum? Tek ve çift sayıların birbirine ayrılmasını istiyorum. Peki çift sayıların en küçük böleni kaçtır? 2. O zaman koşulumun içine 2'ye bölümünden kalan 0 olan sayıları bir kenara ayırmam gerekiyor ki bunlar çift sayılar olacak. Çünkü çift sayıların en küçük tam sayı böleni 2 idi. İ'nin yüzde işareti modunu alacağım. Mod ne demekti? Önce onu bir hatırlatayım size ufak bir ufak hatırlatma olarak. Mod bir sayının bölümünden kalan değeri bize veriyordu. Peki 2'nin bölümünden kalan değer kaç olursa çift sayıları elde ederiz. 0 olursa çift sayıları elde ederiz. O yüzden eşit eşit 0 diyorum. Yani dedim ki bu i sayısının bölümünden 2'ye bölümünden kalan sayılar 0'a eşitse bunları burada yazdır diyeceğim. Daha sonra köşeli parantezlerimi açıyorum. Süslü parantezlerimi açıyorum. Çok pardon. Cout dedim i. Şimdi ben bu şey iki farklı grubu, yani tek sayıları ve çift sayıları iki farklı sütun olarak yazmak istiyordum. O yüzden aralarında iki tablık boşluk bırakmam gerekiyor her birinin. Şu şekilde geldim. Ters slash t birinci tab, ters slash t, bu da ikinci tablık boşluğum oldu. Ve end line diyorum. İlk koşulumu hazırlamış oldum böylelikle. İkinci koşuluma geçelim. Else dedim. Yine süslü parantezlerimi açtım. Bu sefer ise cout'ta tek olan sayıları tek bir sütun altına yazdırmam gerekiyor. O zaman tek sayıları yazdırmak için tekrardan bu sefer ama slash t'leri öne yazıyorum ki bunlar sola pardon, sağa dayalı olsun. Bunlar da sola dayalı olsun. Cout dedim. Ters slash t ters slash t attım. Ve buraya gelip i değerimi ve endline olarak yazdırdım. Şimdi öncelikle burada ne yaptım ondan biraz daha bahsetmek istiyorum size kafanızın karışmaması açısından. Bir integer sayı değeri oluşturdum. Cout'la kullanıcıdan bir sayı aldım şuraya kadar. Daha sonra ise bir başlık oluşturdum. Bu benim komut ekranımda yazacak olan başlık. Şu aradaki t ters slash t sayesinde ise, çok pardon, ters slash t sayesinde ise buradaki iki şey arasında, kelime arasında, yani iki başlık arasında bir tablık, yani bir tab tuşuna bastığınızda oluşan boşluk kadar bir boşluk oluşturmuş oldum. Daha sonra ise onların altından bir çizgi geçtim ve bu da buradaki metinle aşağıda döngüde çalışacak olan sayıları birbirinden ayırmak için. Daha sonra ise bir integer i değeri oluşturdum. Yani klasik bir for döngüsü oluşturduk. İ'yi birden başlattık. Sayının i'den küçük eşit olduğu durumlar için i'yi bir arttır dedim. Bu da bizim belirlediğimiz değere gelene kadar, yani bizim belirlediğimiz değeri de içine alsın istiyorum en son olarak. Daha sonra ise for döngüsünün içine bir if koşulu oluşturdum. Ve dedim ki Burada sırada gelen i sayısının 2'den 2'ye bölümünden kalan 0 ise bunu buraya yazdır. Değilse buraya yazdır dedim. Yani çift sayıları burada yazdırıp tek sayıları burada yazdırmasını istedim. O zaman başlatalım bakalım nasıl bir sonuçla karşılaşacağız. Bir sayı girin diyor şu an bana. Bir sayı girelim. Ne girelim? Mesela 10 sayısını girelim. Bakın tek sayıları bu tarafa yazdı. Çift sayıları ise bu tarafa yazdı. <clears throat> Hatta şuraya şöyle bir iki nokta ekleyip daha da şey yapabiliriz. Göze hitap açısından. Başka bir sayıyla deneyelim. Mesela kaçla deneyelim? 25 ile deneyebiliriz. Bakın tek sayıları buraya yazdı. 1, 3, 5, 7, 9, 11 olarak devamı 25'e kadar 25'te dahil etti. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24'de çift sayılar sütununa yazmış oldu. Böylelikle biz seçtiğimiz sayının içerisindeki çift sayıları ve tek sayıları birbirlerinden sütun olarak ayırmış olduk. Son bir kez daha nasıl çalıştığını sizlere anlatayım. Öncelikle ben buraya gelip projemi başlattığım an benden cout ile bir sayı girin yazısını ortaya çıkardı ve cin'le bir sayı talep etti. Ben buraya mesela 10 girdiğim zaman öncelikle burada çift sayılar, tek sayılar, metinleri vesaireler oluştu. Sonra döngünün içine geldi ve i değerini 1 olarak atadı. Benim ilk atadığım sayı değeri 10'du. Fakat integer i 1 dedim ve bir sayı birden küçük mü, sayıdan küçük mü diye baktı i'ye. Buradaki i değeri. I değeri 1 olduğu için küçüktü ve döngü devam etti. Sonra if koşuluna geldi ve dedi ki buradaki 1 2'ye bölümünden kalan 0 mı? Baktı 2'ye bölümünden kalan 0 değil. O zaman buradaki else bölümüne geldi ve burada bastırdı sayıyı ilk olarak. Daha sonra ise 2'ye geçti i'yi 1 arttırdığımız için. 2 ondan küçük mü? Küçük eşit mi? Evet. Ondan sonra i'nin 2'ye bölümünden kalan 0 mı? 2'yi 2'ye bölerseniz kalan 0 olur. O yüzden evet dedi ve burada şuradaki cout komutum çalıştı ve burayı yazmış oldu. Buradaki TT'lerse sonraki için bir boşluk atamış oluyor. Pardon, burada boşluk atayıp evet sonraki için bir boşluk atamış oluyor. Ondan sonra tekrardan döngü başa geldi. Bu sefer i değerim 3 olmuştu. 3'ün 2'ye bölümünden kalan 0 mı? Hayır. Else geldi ve burada yazdırdı. Daha sonra tekrardan 4'e, 5'e, 6'ya, 7'ye, 8'e ve en son 10'a geldi. 9'a ve 10'a geldi. 10'daki sayıya baktı. Büyük küçük eşit mi? Evet, küçük eşit. İ sayım 10'du. İ'nin 2'ye bölümünden kalan 0 mı? Evet, i'yi 2'ye bölersek 0 kalır. Ve değeri buraya bu şekilde yazdırmış oldu. Arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.